Merhabalar, merhabalar, tekrar merhabalar. Ben Berk ve bugün sizle birlikte Slender oynayacağız. Niye Slender? Slender güzel bir oyun. Burak çok fazla sevmediğinden dolayı videosunu da ben ısrar etmesem hiç çekmeyecek. Ben de bundan dolayı düşündüm ki ben kendim çekeyim. Bu arada Slender'dan korkulacak bir şey yok. Sadece yakaladığı zaman beyaz bir yüz çıkıyor, o kadar. Yani onun da yüzü gözü yok yani, bayağı öyle bir şey. Şimdi kağıtları falan bulacağız. Ben sesi kısıyorum tamamen. Bir saniye. Hemen bir... Heh, tamam. Ben sesi tamamen kıstım çünkü çok bağırıyor. Şimdi burada da zaten akşam saat 10.30. Millet rahatsız etmeye gerek yok. Evet, Crescent. Tamam. Slender. Tamam, çok güzel. Ne diyeceğim başka? Bundan sonra Slender'ı ben çekeceğim. Umarım hoşunuza gider. Elimden geldikçe kağıtları bulup Slender'a yakalanmaya çalışacağım. Niye? Gıcıklık değil mi? Bu arada ekranı çok küçük yapmışım. Şu an fark ettim. Garip görünümlü ağaç. İlk kağıdımızı buluyoruz. Evet. Şu anda Slender'dan iz yok. Fakat şuradaki şey ne? Tamam, bir şey değilmiş. Ya hadi. Çok yavaşız. Her neyse. Eğer Slender yakalanırsam video biter. Bunu da söyleyeyim. Ya da bitmez ya. Bir iki kere falan. Bu arada ben Burak'ın aksine kağıtları okuyup ondan sonra şey yapacağım, alacağım. Da kağıt yok ki. Bak, ağaçları kesip kağıt israfını yapıyorsunuz. Kes, koşma diyor. Kesme diyecektim. Koşma diyor. Zaten zorumuz da yok canım benim. Koşmuyoruz. Bu kağıtlarda yazan şeyleri yaparsak umarım Slender bizi yakalamayacak. Çünkü öyle bir havası var yani. Ben de bayağı bir sakin oynuyorum sanki oyunu. Birazdan Slender çıkacak korkusuyla geldiğim yere geri döndüm. Slender çıkacak korkusuyla yaşamak zor yani.
Eminim herkes bu oyundan korkar. Yani baksanıza bayağı gizemli bir oyun. Adam çıkıyor mu çıkmıyor mu belli değil. Yanında da bir tornavida yok ki Burak gibi saldırayım. Burak tornavida ile saldırmaya çalışıyor, evet. Doğru duydunuz. Şu ağaç ne şekle girmiş? Ne olmuş öyle, üstüne yıldırım mı düşmüş o ağacın? Aa, Slender geldi. Şu an takip ediliyorum. Git. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Ya aman yerim sizin Slender'ınızı. Al baktım al. Al ne olacak al. Al bakıyorum al. Al ne oldu? Ha, bir şey olmadı. Bir arka toto korkusu vermeye çalışıyorsunuz ama ben yemem onları yani. Şu an içten içten terliyorum, evet. Ya ben hep başladığım yere geri dönüyorum. Ne diyeceğim bu arada? Dediğim gibi bundan sonra Slender videolarını ben çekeceğim. Slender'da zaten bir seri olacak bir oyun değil zaten. Başka ne diyeyim size? Videoları kısa tutmak istiyorum. 2 dakika kadar daha oynayacağım. Ondan sonra bitireceğim. Niye? Çünkü bunun upload'ı çok uzun sürüyor. 10 dakika olsa bile. Çünkü benim arkada Team Fortress oynamam gerekiyor. Team Fortress açınca zaten bilgisayar birazcık kastığından dolayı 12 GB oyun. Ben de zaten onu yükleyemiyorum. Bir uğraşma, bir çabalama falan. Ama Slender Burak'la birlikte eğlenceli oluyor. İkimiz oynadığımız zaman biz çok eğleniyoruz açıkçası. Ha, bir de zaten bu Slender'dan çok sık sık video gelmez. Onu da söyleyeyim. Bu arada şey geldi. Bunu hemen upload edeceğim. Yani onu da söyleyeyim. Facebook sayfasında falan yazarım kesin. Ne diyecektim? Şimdi bir şey söylüyordum, unuttum. Bir saniye. Gelecek aklıma. Bir saniye aklıma gelecek. Dur. Gelmedi. Unuttum ya. Neyse hatırlayınca söylerim. Wow.
Ya şimdi birazcık Slender'dan bahsedeyim. Bu Slender bizim mahallenin delikanlısıdır. İyi çocuktur. Bu doğuştan yüzsüzdür. Buna borç vermeyin. Yüzsüz sonuçta yani. Zihinsel olarak da fiziksel olarak da. Kişiliği bozuk adamın, yapacak bir şey yok. Aha bir kağıt daha buldum. Bu kağıdı da alıp ben bu videoyu burada bitiririm arkadaş. Kağıdı bir okuyayım, alayım, ondan sonra bitiriyorum. Ne diyor? Bakma diyor. Ya da orasını bilmiyorum valla. Neyse tamam, şimdi Slender gelme olayı olabilir. Tamam, sonunda kapattım. Her neyse. Bunu hemen bir Facebook sayfasında açıklayıp hemen upload'ını yapıyorum. Bu arada umarım GTA 3 bölüm 2 uçan taksiciyi beğenmişsinizdir. Eğer izlediyseniz, izlemediyseniz de izleyin. Çünkü taksiyle uçtum. Uçan taksici Berk'in maceraları zaten açıklamada. Ben neden Slender'ı çekmeye karar verdim? Evet, bir açıklayayım. Şu videoyu bir 10 dakika yapana kadar bir de açıklama yapayım ben en iyisi. Neden bunu çekmeye karar verdim? Çünkü baktım ki benim torrentlerimin arasında Slender var. Dedim aha ben bu Slender'ın videosunu çekeyim. Hazır dedim zaten Burak çok fazla çekmiyorken zaten sevmiyor da oyunu. Ben çekeyim dedim. İşte böyle oldu olay falan filan. Bu arada Slender'a son bir sözüm var. 10 dakika yapmayacağım videoyu, canım sıkıldı. Son sözüm şu. Slender, ben Minecraft'ta gece kurt adamlarla takılan adamım. Sen mi beni korkutacaksın? Diyerekten ne denir ona? Slender'a bir adet kapak ve size de bol bol sevgi vererek görüşürüz diyorum.